Şimdi beni iyi dinle troll kafa. Planımızı açıklıyorum. Dinliyorum Frank, açıkla. Önce sakin bir şekilde o korumaların yanına gitmemiz lazım. Ama ilk bakışta niyetimizi asla belli etmememiz gerekiyor. Devam et Frank, devam et. Onlara iyice yaklaştıktan sonra başka şeylerden konuşmaya başlayacağız. Beklemedikleri sırada onları ateş edip onları öldüreceğiz. Onları alt ettikten sonra zaten Deli Kadir ellerimize düşecektir. Sonra onu alıp kaçıracağız. Gerçekten harika bir plan Frank. Hadi yapalım şunu. Tamam öyleyse troll kafa. Hadi işe koyulalım gel. <laughs>
Nam nam nam. Zeynep neden yemeğine dokunmuyorsun, yesene.
Ne bileyim fakir ya, benim pek bir iştahım yok nedense. İçimde bir huzursuzluk var.
Allah Allah, nedenmiş ya, hamburgerin tadını mı beğenmedin?
Hayır hayır, onunla alakalı değil, tadına bakmadım bile. Ya diyorum ya, içimde bir huzursuzluk var, kendimi kötü hissediyorum.
Hastane falan dedik ya, gerçekten hasta mı oldun acaba, hastaneye gidelim mi?
Ya hayır hayır, tam olarak öyle bir şey değil. Ne olduğunu ben de anlamadım. Hasta değilim ama kendimi çok kötü hissediyorum ya.
Allah Allah, gerçekten çok ilginç. Bak bugünün tadını çıkarmalıyız, böyle her zaman bugünü bulamayız.
Ya acaba Mahmut'u da mı yanımıza alsaydık ya? Onu kandırdık diye mi kendimi kötü hissediyorum?
Ama Zeynep, Mahmut zaten 7/24 bizimle beraber. Alt tarafı bir gün ondan ayrı kaldık. Ne olacak ya, bugünün tadını çıkarmalıyız bence.
Evet fakir ya, sanırım haklısın. Birazdan kendime gelirim muhtemelen ama yemeğimi yemeyeceğim maalesef.
Sen hiç merak etme Zeynep, ben hepsini yerim.
İyi bari, hadi yemeği bitir de başka yere gidelim. AVM'de takılalım birazcık, sıkıldım buradan.
Bitti bile Zeynep, hadi gel AVM'ye gidelim, atla.
Allah Allah ya, uzun zamandır kendimi bu kadar garip hissetmemiştim. Hadi fakir başka yerlere gidelim, burası beni çok daralttı.
Tamamdır Zeynep, AVM'ye gidelim hadi.
Torunum anlat bakalım hayat nasıl gidiyor?
İyi, sıkıntı yok dedeciğim. Senin hayat nasıl gidiyor?
Ne olsun be yavrum işte, alacaklar verecekler, iş güç, bizim hayat hep böyle. Seni gördüm kendim daha iyi hissettim, ne iyi ettin de geldin ya. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Dedeciğim, babam birazcık rahatsızlanmış da annemle beraber hastaneye gittiler. Bugün hastanede işleri varmış yani. Sen de bana bakacakmışsın, öyle söylediler.
Hastane mi? Allah Allah, hastanede nereden çıktı ya? Zeynep bana hiç öyle bir şey demedi.
Nasıl yani? Söylemedim hastaneye gideceklerini sana.
Ha, şimdi anladım, şimdi anladım. Evlat ben şimdi hatırladım ya, annen tabii söylemişti bana hastaneye gideceklerini. Baban rahatsızlanmıştı değil mi? Aynen aynen hatırladım ya, sıkıntı yok. Ben de sana bakacağım.
Sen bir an hatırlamayınca sana söylemediler sandım.
Sizi gidi çakallar ya. Beraber takılmaya gitmişler çocuğu bana bırakıp. <laughs> Neyse ama ya iyi oldu. Ben de torunumu bayağıdır görmüyordum. Merhaba beyler, kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim?
Sağ olun, teşekkürler. Ne soracaktınız? Nasıl yardımcı olabiliriz size?
Biz bir yol tarifi soracaktık da buralarda yabancıyız. Bize yardımcı olabilir misiniz? Tabii. Tam olarak nereye gitmek istediğini söylerseniz size yardımcı olmaya çalışırız. Şeye gitmek istiyoruz aslında biz. Karnımız aç. Yemek yiyecek bir yer arıyoruz. Buralarda yemek yiyebileceğimiz bir yer var mı?
Tabii var. Şu tarafa doğru bakarsanız yemek yiyecek bir restoran görebilirsiniz zaten. İşte bakın, hatta tam orada.
Teşekkürler. Beyler cevabınızı aldınız. Hala niye burada dikiliyorsunuz? Gitsenize. Niyeymiş? Burada durmamızın bir sakıncası mı var? Neden buradan gitmemizi istiyorsunuz?
Çünkü burası Deli Kadir'in mekanı ve Deli Kadir mekanının önünde kalabalık olmasını hiç hoşlanmaz. O yüzden başınızın belaya girmesini istemiyorsanız bir an önce burayı terk etseniz iyi edersiniz.
Deli Kadir ha? <laughs> Beyler sanırım siz belanızı arıyorsunuz. Sıkıntımı çıkaralım yoksa burayı derhal terk edecek misiniz? Bana sesini yükseltmesen çok iyi edersin. Kimle konuştuğunu biliyor musun sen?
Dedeciğim bu bağırma sesleri nereden geliyor? Aşağıda kavga mı çıktı?
Ben de anlamadım ki yavrum. En iyisi gideyim bir bakayım. Kim benim mekanımın önünde kavga ediyormuş? Ha? Hayır olamaz.
Ne oldu ki dedeciğim? Bir sorun mu var?
Anlaşıldı beyler, siz laftan anlamayacaksınız. Sizi buradan döverek göndermemiz gerekecek.
Sizi çok iyi anlıyorum delikanlılar. Fakat şunu bilmiyorsunuz ki siz daha emekleyemeden biz bu yollarda koşuyorduk. <laughs> Olamaz.
Bu da ne böyle?
Bir dahakine artistlik yapmadan önce sana kimle konuştuğuna dikkat et demek isterdim evlat. Fakat bir daha kimseyle konuşacak bir hayatın olmayacak. Al bakalım. Aa! İşte başlıyoruz. Aa!
Aa!
Aa! Olamaz, olamaz. Adamlarımı vurdular. Yukarı gelecekler şimdi. Buradaki işimiz bitti. Sıra Deli Kadir'de. Onun zaten geldiğimizden haberi var. Yukarı baksana, bize bakıyor. Anlaşılan birazcık fazla gürültü yapmışız troll kafa. Hadi gel, eski dostumuzu ziyaret edelim. O da bizi görmek için sabırsızlanıyordur herhalde. İşte asıl eğlence şimdi başlıyor. Olamaz, yukarı geliyorlar. Hemen Mahmut'u saklamam lazım.
Dedeciğim ne saklaması, ne oluyor? O silah sesleri nereden geldi öyle?
Mahmut, şu an sana bunları açıklayacak vaktim yok, gel.
Dedeciğim ne oluyor? Dedeciğim ne oluyor? Korkuyorum. Kimden saklanıyoruz? O sesler de neydi öyle? Annemi istiyorum.
Mahmut, korkma yavrum. Dedem buradayken kimse senin kılına zarar veremez. Sadece sessiz ol.
Tamam dedeciğim.
Ah, nereden çıktı bunlar? Selam eski dostum. Bizi özledin mi? Siz de nereden çıktınız? Hadi ama eski dostum. Onca zamandır görüşmüyoruz ve nasılsın diye sormak yerine nereden çıktığımızı mı soruyorsun? Biz de bizi özlemiş olduğunu sandık. Çünkü biz seni çok özledik. Bu yaptıklarınızın bedelini size ödetmeyeceğimi mi sanıyorsunuz? Açıkçası odanda tek olmanı beklemiyordum Deli Kadir. Yanında hep korumaların olurdu. Hayret. Gerçekten tek misin Deli Kadir? Adamların nereye kaçtı? Evet, tekim. Bugünlük böyle oldu.
Olamaz, dedem kimlerle konuşuyor? Ne oluyor böyle? <laughs> Çok korkuyorum, çok.
Tüh, biz de şansımıza küselim. Daha fazla can almayı isterdik. Değil mi troll kafa? Evet Frank, haklısın. Keşke daha fazla adam olsaydı da onları da öldürseydik. Sizi pislik herifler. Şu an bize artistlik yapabilecek bir konumda olduğunu sanmıyorum Kadir. İstersem seni bir saniyede öldürebilirim. O yüzden kapat çeneni. <laughs> Beni böyle korkutabileceğini düşünüyorsan beni hiç tanımamışsın Frank. Hadi Frank, izin ver de sıkayım şunun kafasına. Hadi durma yap, ne bekliyorsun?
Hayır, olamaz dedeciğim, hayır.
Hayır troll kafa.
Deli Kadir'e böyle zarar veremezsin. Nasıl yani Frank? O ölümden korkmaz. Ona zarar vermek istiyorsan sevdiği kişilere zarar vereceksin. Sevdiğim birinin saç teline zarar gelirse bu dünyayı başınıza yıkarım. Duydunuz mu beni? İşte tam olarak böyle troll kafa. Görüyor musun? Evet Frank, şimdi anladım. Beni çok iyi tanıyorsun Frank. Sakın öyle bir şey yapayım deme. Neler yapabileceğimi biliyorsun. Senden korkmuyorum Kadir. Senden daha güçlüyüm hem bunu biliyorum. Ama hapiste senin yüzünden geçirdiğim sürenin hesabını ödeyeceksin. Hadi ihtiyar, bizle geliyorsun, yürü. Bunun bedelini çok pis ödeyeceksiniz.
Olamaz, çıktılar galiba. Hemen gidip annemle babamı bulmalıyım. <laughs> Bu adamlar da nereden çıktı böyle? Çok korkuyorum. Umarım dedeme bir şey yapmazlar. Anneciğim, babacığım neredesiniz? Olamaz, bu da ne böyle? Bu adamları öldürmüşler. Bunlar bir katil. Şimdi de dedemi alıp götürdüler. Kesin onu da öldürecekler. Şimdi hemen gidip annemle babamı bulmalıyım. Anne, baba.
Hadi Zeynep söyle bakalım ne yapmak istiyorsun? Moralini nasıl yerine getirebiliriz? Fakir ya, canım gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyor. Niye böyle oldu anlamadım. Geri mi dönsek? Ama Zeynep geri dönemeyiz. Bunca zamandan sonra ilk defa baş başa vakit geçiriyoruz. Tıpkı eskisi gibi. Bugünün tadını çıkarmalıyız. Hem bırakalım da baban oğlumuzla vakit geçirsin değil mi? Torununu özlemiştir. Ya işte benim aklım da hep orada. İçimde bir kuşku var, bir huzursuzluk var, anlayamadım. Ben senin ilacını biliyorum. Gel benimle gezelim birazcık, unutursun onları. Evet ya evet, pozitif düşünmeliyim. Niye bir şey olmuş olsun ki hem canım, doğru, günü berbat etmeyeyim. Fakir ayıp olacak. Geliyorum fakir.
Anneciğim, babacığım neredesiniz? Çabuk gelin. Çok kötü şeyler oldu.
Eski dostum, nasıl? Mekanımızı beğendin mi? Pislik herif. Aa, kalbimi kırıyorsun ama. Oysa ki sana ne kadar iyi davranıyorum, değil mi troll kafa? Ben olsam çoktan kafasına sıkmıştım. Buyur eski dostum, geç otur. Rahatına bak. Kendi evindeymiş gibi. <laughs>